Yağmurum ol bu gece benim ol.
Motherfucker diyor la.
Uy sikeyim neneni.
Arkadaşlar biraz da dışarıda çatışmaya karar verdik.
Bu amına koyayım. Böyle eğim ananda yok lan.
Helikopter. Bir kere tekte patlasa var ya şaşıracağım ya. Ne yapıyorsun kanka?
Evet, bin bin.
Bas bas bas, canım yok.
Bas abi, bas abi, bas abi, bas. Bas gidek abi.
Ananı sikeyim. Ne yaptın?
Ne oldu ya?
Hadi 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 gayret. Ben niye şimdi ama?
Bin lan.
Stick bomb'la birkaç kez helikopter patlatmıştım var.
Aynen aynen. Aynen.
Hani var öyle yani, çok patlatıyoruz video dışı falan. E, genelde bu yaptıklarımızı video dışı yapıyoruz. Bir kere dedik video çekelim bakalım ne olacak. Ya böyle bir şey ortaya çıkıyor yani. Yavaş lan bana. <laughs> Arkadaşlar bu arada
Bunların hepsi plandı.
bu videoyu ben önce yayınlayacağım için söyleyeyim ben size, bir intromuz olsun. Ee, dün akşam tekrardan ikinci sezona başladık arkadaşlar. Bilginize G T A beş Roleplay kaldığı yerden devam ediyor. Değil mi Emir?
He.
Ancak ikinci sezon olarak başladık. Nasip ederse Allah ikinci sezonu yani kesintisiz bir şekilde on beş yirmi bölüm, bilemedin on bölüm yapmayı düşünüyoruz. Değil mi Emir?
<laughs> Evet kanka.
Sana ne oldu? Lan ne oldu? Emir?
Kapı gitti amına koyayım.
Lavun internet gitti amına koyayım. Kanka ışınlandık bu arada, var mı haberin?
Yok kanka. Olabilir ya öyle şeyler. Türk Telekom'un Yok abi, serverda götlük var. Ön arabalar da ışınlanıyor bazen.
O zaman bence G T A beşte <laughs> ban yiyeceğiz.
Bu sikeyim denen lastik patladı.
Oho. Lan oğlum bak ben de ışınlanıyor bak. Otobanda or indim amına koyayım. Emir.
Öleceğim.
Heh.
Oğlum, onun hala öfkesi dinmedi ha. Onu ikna edene kadar işimiz.
Kanka bir bokluk var.
Var var.
Arkadaşlar videoya denk geldi. İlk defa böyle bir şey oluyor. Bak bize bir şanssız.
Bahtsızlık mı köpeklik ama. İleride de polis yoğunluğun amına koyayım. Minnacık şeyden de uçmazsın be amına.
Nerede kalmıştık lan? Heh, arkadaşlar ikinci sezonu yayınlayacağız yani. Dün akşam bir bölümü çektik. Nerede? Bu hafta sikik piyadeyiz.
Işınlandı amına. Ya sen
Aga G T A beşte bir bokluk var.
araba alıp yanına geliyorum. Haberin olsun.
Gel.
Bir kavanoz bal aldım, içlerine zehir de kattım. Düşmanlarıma sattım, hepsinin içini yaktım. Bir kavanoz
Çözünürlük ayarları gitti birden amına koyayım. Bu ne lan? Bu ne? Dorseli getirmiş bir de. Dorsesi tırdan büyük. Cidden kat kat büyük. Şöyle bakın amına koyayım. <laughs> Emir bunu nereden buldun?
Temu'dan verdiğim limon sıkacağı nasıl geçti? <laughs>
<laughs>
Bugün E T S simülatör değil. Hani E T S'nin zaten serisi simülatör de amına. Bugün E T S ikideyiz. Ee, yanımda Yasin var.
Neyse nerede kalmıştım dayı ben ya? En son bir açıklama yapıyorduk.
En son senin bilgisayar çöktü.
Yok yok.
<laughs> Bir şey olduydu amına.
Arkadaşlar işte dediğimiz gibi G T A beş Roleplay serilerinin ikinci sezonuna devam edeceğiz.
Ha, dört kere sezon iki dedim. Yeter.
Kanka <laughs> hani sezon ikiden kastımız şöyle.
beş oldu.
Sezon iki olarak yenileme yapacağız.
altı oldu.
Normalde fivem'de devam edecektik ama sezon iki olarak fivem'de devam ettirmeyi düşünüyorduk.
yedi oldu.
Ama sezon iki, bir dakika kanka. Sezon iki olarak şu an G T A beşte <laughs> devam edeceğiz.
dokuz oldu.
Biz de istiyorduk hani sezonun aksamamasını. Ama böyle bir şey oldu yani. Sezon ikiyi bu yüzden G T A beşe devam ettirmeye <laughs> karar verdik.
on bir oldu.
Ya sen sezon iki sayacı mısın orospu çocuk?
Araba. Tır da sağlammış ha. Dorsey'i de burada bırakırım amına koyayım.
<laughs> Şey şey. Birisi T'ye basmış galiba.
<laughs> Nasipte Alanya'da yok. Ne neydi lan, denizden Alanya'ya <laughs> gelmek de var mı?
Aa.
Nasipte Denizli'den Antalya'ya gelmek de varmış. İstikamet Alanya. O ne lan? Ananı... Dorse nerede la?
<laughs> Dur bir çekelim onu ya. Nasipte denizden Alanya'ya gelmek de varmış. Lan Dorse nereden? Ananı s- <laughs> Evet, direği aşağı fırlat. Devletimize çok kısa hizmetimiz. YouTube'a düzenli video atıyoruz. Yani öyle arkadaşlar, sezon ikiyi kısacası devam ettirmeye karar verdik. Çünkü en sonki video gerçekten bayağı bir ilgi odağı oldu değil mi Emir?
Aa, kaç lan? iki altı yüz mü? iki yedi yüz mü ne izlendi?
iki, iki dört yüz, iki dört yüz. Yani kanalın en çok izlenen videolarından G T A beş serisinin son bölümü çok istendi. Ben de anlamadım. Aslında devam ettirseydik yürürdük, biliyorsun değil mi orada?
He.
Ama işte
O fivem muhabbeti falan girdi araya. Sonra amına kod.
ya arkadaşlar fivem muhabbeti girdi araya. fivem'de devam ettirecektik. Yeni bir sezon, yeni bir açılış, yeni bir hayat ve seriye başlayacaktık. Belli asla aksaklıklar oldu maalesef. Başlayamadık.
Kaç. Balta alayım mı sana?
Yok.
Birimize vururuz. Amına kodumun evladı seni.
<laughs> Da.
Da.
Da. Da bastı. Hop.
Ya niye sıkıyorsun kanka sen ananı sikeyim.
Ya arkadaşlar eğimme kafa tutamıyor işte, görüyorsunuz.
Ben sana tarıyor muyum? <laughs> Tutacağım şimdi amına.
<laughs> Araba çarptı bana yine.
Duam tuttu. Ben de az önce dedim ya tarayan. Amına kodumun evladı.
<laughs> Eğimme kafa tutamıyor.
Kafama sıktı ya. Bak e, videodayız yoksa dini, milli değerleri söven bir insan değil.
Oha.
Oldu mu şimdi bu laf mı? Oldu mu yani böyle uhrevi bir ortamda hocam beyazlara bürünmüşsün elinde alsan hiç hoş mu hocam dedim.
<laughs> Şaka yapıyorum ya, inanın.
Lan polisler çatışıyordum ya.
Bana ne kardeşim?
Neyse arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar diyelim. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ben bu arada bunu direkt yayınlayacağım.
Polis bana vurdun amına koyayım. Sen de düt düt. Yarrağa bak. Al sana düt amına koyayım.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Ben senin hiç dünyayı.